İran ile yürütülen nükleer müzakerelerde ilerleme sağlansa da tarafların önemli konulardaki anlaşmazlıkları sürüyor. Viyana'da başlayan müzakerelerin sonlandırılması için 72 saatlik süre kalmasına rağmen taraflar arasındaki bilek güreşi sürüyor.
Here to check, to assess if my message today is that if a deal can be closed, it's now.
Benim bugün için mesajım, eğer bir anlaşmaya ulaşılabilecekse şimdi artık bunun tam zamanı.
It's not time the issue. The issue is political decisions that need to be taken now.
Amerika Dışişleri Bakanı John Kerry ise 7 Temmuz'a kadar anlaşmaya varılmaması halinde masayı terk edecekleri uyarısında bulundu.
Over the past few days, we have, in fact, made genuine progress.
Son birkaç gün içinde gerçekten önemli ilerlemeler sağladık. Ancak şu konuda herkesle açık olmak istiyorum.
But I want to be absolutely clear with everybody.
Halen en zor bazı konularda anlaşmaya ulaşma noktasında değiliz.
We are not yet where we need to be on several of the most difficult issues.
İran yaptırımların kaldırılmasını, 5+1 ülkeleri ise nükleer faaliyetlerin sıkı bir şekilde denetlenmesini istiyor.
Thank you all very much.
با بازگشت وزرای خارجه به اینجا هتل کوپور، فضای چالوزنی‌های هسته‌ای داغ‌تر از قبل، به خصوص در روزهای پایانی باقی مانده تا مهلت تعیین شده ادامه دارد.
5+1 ülkeleri Dışişleri Bakanlarının Viyana'da müzakere masasına dönmesinin ardından nükleer pazarlık son mühlete çok az gün kala giderek kızışıyor.
مذاکره کنندگان از پیشرفت چشمگیر خبر می‌دهند، اما در عین حال تاکید می‌کنند که پرانتزها یا مسائل حل نشده بسیاری باقی مانده که می‌تواند زمان مذاکرات را طولانی تر کند.
Müzakereciler önemli ilerleme sağladıklarını ancak çözülmemiş bazı detayların görüşmeleri uzatabileceğine önemli dikkati çekiyor.
ریحانه مظاهری، euronews، وین.